Sinema bazen bize en basit, en insani hikayeleri anlatır. Ama bunu öyle bir ustalıkla yapar ki perdede gördüğümüz karakterlerin hayatı bir anda kendi hayatımızın parçası olur. İşte Celine Song'un yönettiği iki bin yirmi üç yapımı Past Lives, tam da böyle bir film. Bize büyük aksiyon sahneleri ya da fantastik dünyalar vaat etmiyor. Onun yerine çocuklukta başlayan bir bağı fısıldıyor. Yıllara yayılan bağ. Kıtalar boyunca yayılan bağ. Güney Kore'de, Seoul'de başlayan bu yolculuk, iki insanın kalbinde bir ömür boyu taşınan o ilk aşkın, o masum vedanın izlerini sürüyor. Film, basitliğiyle kalbinize dokunan, uzun süre aklınızdan çıkmayacak o nadir yapıtlardan biri. Film, Na Young ve Hae Sung adında iki çocuğun Seoul'deki arkadaşlığıyla başlıyor. Birbirlerine derinden bağlı bu iki ruh, Na Young'ın ailesinin Kanada'ya göç etme kararıyla ayrılmak zorunda kalır. Na Young, adını Nora olarak değiştirir ve yeni bir hayata başlar. Hae Sung ise geride kalır. Aradan geçen on iki yılın ardından, sosyal medya sayesinde tekrar birbirlerini bulurlar. Artık aralarında sadece kilometreler değil, yaşanmışlıklar, farklı kültürler ve yeni hayatlar da vardır. Past Lives filminin ruhunu anlamak için, önce Kore kültüründeki Inyun kavramını bilmek gerekir. Film boyunca karakterlerin sıkça dile getirdiği bu kavram, insanlar arasındaki bağların kader tarafından önceden belirlendiği inancını ifade eder. Buna göre, yolda yürürken birinin elbisesine yanlışlıkla dokunmanız bile, geçmiş yaşamlardan gelen bir bağın sonucudur. Evlilik gibi büyük bir bağ ise, sekiz bin katmandan oluşan bir in-yun gerektirir. Film, Nora ve Hae Sung arasındaki ilişkiyi bu felsefi çerçeveye oturtarak, onların bağının sıradan bir çocukluk aşkından çok daha derin olduğunu hissettiriyor. Acaba onlar, bu hayatta kavuşamayan ama ruhları binlerce yıldır birbirine bağlı iki insan mıdır? Nora, Batı kültürüyle büyümüş, daha rasyonel bir karakter olarak bu kavrama başlangıçta mesafeli yaklaşır. Kocası Arthur'a Inyun'u açıklarken, bunu Korelilerin birilerini baştan çıkarmak için kullandığı bir numara olarak tanımlar. Ancak filmin ilerleyen sahnelerinde, Hae Sung ile geçirdiği zaman arttıkça, bu kadim inancın kendi hayatındaki yansımalarını sorgulamaya başlar. Hae Sung'un varlığı, onun modern ve batılı kimliğinin altında yatan Koreli Na Young'ı, yani geçmişini su yüzüne çıkarır. Nora, on iki yaşında anavatanından ayrılmış, adını değiştirmiş, New York'un rekabetçi sanat dünyasında kendine bir yer edinmiş hırslı bir kadındır. Batı'nın bireyciliğini, geleceğe odaklı yaşam biçimini benimsemiştir. Hayallerini gerçekleştirmek seçtiği yolda ilerlemektir. Geçmiş, güzel bir anı olarak kalmıştır ama hayat, şimdiki zamanda yaşanır.
Bu yüzden, Hae Sung ile yıllar sonra konuştuğunda bile, kariyerine odaklanmak için araya mesafe koymayı tercih eder. Hae Sung ise tam tersine, geleneklerine ve köklerine bağlı bir karakterdir. Seoul'den ayrılmamış, aynı mahallede yaşamaya devam etmiş, Kore toplumunun beklentilerine uygun bir hayat sürmüştür. Onun için geçmiş, bugünü şekillendiren ve anlam katan bir unsurdur. Nora'yı asla unutmamış, onu bulma arzusu, hayatının bir parçası olmuştur. Onun naifliği, romantikliği, Nora'nın pragmatik dünyasıyla tam bir tezat oluşturur. Hae, Nora'yı değil, yirmi dört yıl önce geride bıraktığı Na Young'ı aramaktadır aslında. Past Lives filmini bir aşk üçgeni olarak görmek, en büyük haksızlığı üçüncü köşedeki karaktere, yani Nora'nın kocası Arthur'a yapmak olurdu. Arthur, klişe bir rakip erkek ya da kötü adam değildir. En anlayışlı, en empatik, belki de en olgun. O Nora'nın geçmişinden gelen bu adamın, yani Hae Sung'un, karısı için ne anlama geldiğini anlamaya çalışan bir köprüdür. Nora'nın hayatının sadece kendisinden ibaret olmadığını, onun geride bıraktığı bir Nayang olduğunu, o Nayang'ın kalbinde Hae Sung'un özel bir yeri olduğunu bilir. Bu durumu kıskançlıkla ya da öfkeyle karşılamak yerine, anlamaya çalışması, onu son derece insani ve sevilesi bir karakter yapar. Arthur'un en dokunaklı sahnelerinden biri, senin bilmediğin bir dil konuştuğun rüyalar görüyorsun ve ben o dünyada yokum dediği andır. Bu cümle, Arthur'un yaşadığı dışlanmışlık hissini ve güvensizliği tüm çıplaklığıyla ortaya koyar. O, Nora'yı çok sevmektedir. Ancak karısının ruhunun bir parçasına asla tam olarak erişemeyeceğini bilmektedir. Hae Sung geldiğinde, Arthur bu durumu sadece bir yabancı olarak izlemek zorunda kalır. Nora ve Hae Sung, Korece konuştuklarında, Arthur kelimenin tam anlamıyla bir yabancıya dönüşür. Bu anlar sadece dil bariyerini değil, aynı zamanda Arthur'un Nora'nın geçmişiyle arasına giren o görünmez duvarı da simgeler. Yine de o, Nora'ya alan tanır ve onun bu yüzleşmeyi yaşamasına izin verir. Arthur'un karakteri, filmin göçmenlik temasıyla da yakından ilişkilidir. O, bir göçmenle evli olmanın ne demek olduğunu deneyimleyen kişidir. Sevdiği insanın, kendisinin asla bir parçası olamayacağı bir geçmişi, bir kültürü, bir dili olduğunu kabullenmek zorundadır. Past Lives, özünde bir göçmenlik hikayesidir. Film, daha iyi bir gelecek umuduyla anavatanını geride bırakmanın ne anlama geldiğini dokunaklı bir şekilde işler. Film, daha iyi bir gelecek umuduyla dilini geride bırakmanın ne anlama geldiğini dokunaklı bir şekilde işler. Film, daha iyi bir gelecek umuduyla kimliğinin bir parçasını geride bırakmanın ne anlama geldiğini dokunaklı bir şekilde işler.
Nora'nın hikayesi, milyonlarca göçmenin yaşadığı o evrensel deneyimin bir yansımasıdır. on iki yaşında ailesiyle birlikte Kore'den ayrıldığında, sadece çocukluk aşkı Hae Sung'u geride bırakır. Aynı anda Na Young adını ve o ismin temsil ettiği kimliği geride bırakır. Adını Nora olarak değiştirmesi, yeni bir hayata adapte olma ve asimile olma çabasının en somut göstergesidir. Ancak film, bu değişimin ne kadar sancılı olduğunu ve geride bırakılanların asla tam olarak unutulmadığını gösterir. Nora, New York'ta başarılı bir yazar olmuş. Nora, Amerikalı bir adamla evlenmiş. Nora, batılı bir yaşam tarzını benimsemiştir. İlk bakışta Amerikan rüyası başarısı gibi görünse de, Hae Sung'un hayatına yeniden girmesiyle birlikte o Koreli kız çocuğu tekrar ortaya çıkar. Hae Sung ile Korece konuşurken, annesiyle telefonda konuşurken, Nora'nın aksanı değişir. Nora'nın tavırları değişir. Nora'nın duruşu değişir. Bu kod değiştirme yani code switching'in mükemmel bir tasviridir. Farklı ortamlarda farklı kimliklere bürünmek zorunda kalırlar. Arthur'un yanında Amerikalı Nora, Hae Sung'un yanında Seoul'den ayrılmamış Na Young olmaya çalışır. Şöyle bir düşünün, hepimizin hayatında en az bir kez sorduğu o büyülü, aynı zamanda acı verici bir soru vardır. Ya öyle olsaydı? Past Lives, bu sorunun etrafında dönen bir film. Bize yaptığımız seçimlerin hikayesini anlatıyor. Yürümediğimiz yolların hikayesini anlatıyor. Nora ve Hae Sung'un yirmi dört yıl sonraki buluşması, bu sorunun ete kemiğe bürünmüş hali. Birbirlerine baktıklarında sadece şimdiki hallerini görürler. Birlikte olsalardı dönüşebilecekleri diğer insanları da görürler. Film, bu hayalet olasılıkların insanlar üzerindeki etkisini gösteriyor. Bunu büyük bir zarafetle yapıyor. Abartıdan uzak bir şekilde. Bu yüzleşme karakterler için zor, izleyici için tanıdık ve sarsıcı. Nora, rasyonel ve geleceğe odaklı bir karakter ama Hae Sung'un varlığıyla bu soruyu sormaktan kendini alamıyor. Hae Sung soruyor, eğer o zaman Seoul'den hiç ayrılmasaydın, yine de gider miydin? Beni terk eder miydin? Nora'nın dünyası bir anlığına sarsılıyor. Bu soru, onun tüm hayatını sorgulatıyor. Yaptığı tüm seçimleri sorgulatıyor. Bugün olduğu kişiyi sorgulatıyor. Şimdi şöyle bir düşünün. Past Lives, bir yönetmenin ilk filmi olmasına rağmen, sanki yılların tecrübesine sahip bir ustanın elinden çıkmış gibi duruyor. Yönetmen ve senarist Celine Song, kendi hayat hikayesinden yola çıkarak öylesine kişisel, öylesine samimi ve evrensel bir işe imza atmış ki, hayran olmamak gerçekten elde değil. Song'un en büyük başarısı, minimalist ve zarif dilde yatıyor.
Filmde büyük bağırışlar yok. Dramatik kavgalar yok. Yapay diyaloglar yok. Her şey sessizliklerde, bakışlarda, duraksamalarda ve beden dillerinde yatan o derin anlam binlerce kelimeden daha fazlasını anlatıyor. Song bize ne hissetmemiz gerektiğini söylemiyor, sadece anları yaratıyor. Bu, büyük bir yönetmenlik özgüveni gerektiriyor. Celine Song'un kamera kullanımı, filmin duygusuna büyük katkı sağlıyor. Özellikle filmin açılış sahnesi, onun vizyonunu anlamak için mükemmel bir örnek. Kamera uzaktan çekiyor. Nora, Ha-Sung, Arthur. Dış sesler bu üç kişi hakkında tahminler yürütüyor. Bu sahne filmin ana temasını özetliyor. Başkalarının hayatlarına dışarıdan bakarız. Gerçeği asla tam olarak bilemeyiz. Peki, Past Lives filmini neden izlemelisiniz? Aslında bu sorunun cevabı çok basit. Çünkü bu film, hayatın ta kendisi. İçinde büyük kahramanlıklar barındırmıyor. İçinde fantastik olaylar barındırmıyor. İçinde şok edici sürprizler barındırmıyor. Onun yerine, tanıdık duyguları anlatıyor. İlk aşkın masumiyetini, zamanın akıp gidişini, yapılan seçimleri, vazgeçilen hayalleri, geçmişle yüzleşmenin o tatlı hüznünü. Celine Song bize bir ayna tutuyor. Kendi hayatımızdan, kendi eğerlerimizden, kendi inyunlarımızdan bir parça görmemizi sağlıyor. Film bittiğinde sinema salonundan farklı ayrılıyorsunuz. Kendi geçmişinize küçük bir yolculuk yapmış olarak. Eğer kalbinizin derinliklerine dokunacak bir film arıyorsanız, Past Lives tam size göre. Bu film sizi ağlatabilir, sizi hüzünlendirebilir. Ama aynı zamanda ruhunuzu iyileştirecek. Kendinize bir iyilik yapın. Bu filmi izleyin, kaçırmayın. Film Anahtarı.